Arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile kontrol ve hassasiyet ayarlarımı paylaşacağım. Spreyime 6x alayım. 3x'ten başlayacağım arkadaşlar spreyime. Bu 3x spreyimde. 4. Bu da 4x spreyim arkadaşlar. Bu da 6. Arkadaşlar, şimdi hassasiyet ayarlarım, bulut yönetimi. Bulut. Bu 4 parmak cep telefonu. Kopyala ve paylaş dedim. Jiroskop böyle. Burası böyle arkadaşlar. Efektler kırmızı. Kontrollerim. Arkadaşlar, nişan alırken kamera dönüşünüzü kapatın. Yoksa aim'inizi kaydırır. Burası böyle. Butonları özelleştir. Butonlarım böyle. Bu da böyle arkadaşlar. Buralar böyle. Evet arkadaşlar. Videom bu kadar. Biraz kısa oldu. Sadece bunları gösterecektim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Kanalım yeni. Ve görüşürüz. Keyifli seyirler.